V I P Fizik kanalından herkese selam. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Gençler bugün sizlerle birlikte kütle merkezi ile ilgili sorular çözeceğiz. Bundan önceki iki tane videoda konu anlatımımızı yapmıştık. O videolarda kendimize göre bazı yöntemler öğrettim. Dolayısıyla o videoları izlemeden bu videoya gelmeniz biraz e, anlamlı olmaz. Çünkü orada öğrettiğim yöntemleri burada uygulayacağım. Dolayısıyla önce konu anlatım videolarını izlerseniz sevinirim. Birinci soruyla başlıyorum. Aynı türdeş telden yapılmış. Yani öz kütle aynı, dolayısıyla öz kütleyi işin içine karıştırmayacağız. K noktasından asıldığında dengede kalmaktadır. L uzunluğu kaç R'dir? Arkadaşlar ipin buradan uzattığımızda sağa doğru çeviren parça burası, sola doğru çeviren parça ise bir çember. Sağa doğru çeviren parçanın kütle merkezini tam ortadan aşağı doğru gösterebilirim. Ve boyu olan cisimler için ağırlık yerine boyları kullanılır demiştim. Yani bu cismin ağırlığına L diyeceğiz. Çember ise çevresi olan bir e, teldir. Dolayısıyla çemberin çevresi biliyorsunuz ki iki pi r'dir. Yani ben buradan çemberin ağırlığını iki pi r olarak göstereceğim. Pi yerine üç alacağız. Yani iki çarpı üç çarpı r'den altı r bu çemberin ağırlığıdır. L olarak da bunun ağırlığını alıyoruz. Şimdi bu sistem dengede olduğuna göre sağa doğru çevirenler sola doğru çevirenlere eşit olmalıdır. Yani tork alacağım. Nereye göre? İpin uzantısına göre. Yani buraya göre tork alıyorum. Şimdi şu uzunluk L'nin yarısıdır tabii ki. Burası da R kadardır. Yani L çarpı L'nin yarısı eşit olmalıdır altı R çarpı R'ye. Eğer eşit olursa dengede kalır. Olmazsa dengede kalmaz. Dolayısıyla L kare eşittir on iki tane R kare oluyor. Soru bize L kaç R'dir dediği için her iki tarafı kök içine alalım. Karekök içine alırsak bu L diye dışarı çıkar. Burası ise R kök on iki olur. on iki de dört çarpı üç olduğu için dört de dışarı iki diye çıkar. iki kök üç R. Yani sorumuzun cevabı L'nin uzunluğu iki kök üç R yapar. Ağırlık merkezi O olan ve birim karelerden oluşan şekildeki düzgün türdeş levhadan K ve L parçaları çıkarılıyor. Düzeneğin ağırlık merkezinin değişmemesi için hangi parçalar da çıkarılmalıdır? Şimdi iki tane parça çıkartıldığı zaman ikisini birlikte düşünmek zorundayız. Yani K'yı tek başına, L'yi tek başına düşünemezsiniz. İkisini birlikte düşündüğünüzde ise bunlar nerede buluşur? Burada buluşur. Yani siz buradan iki parça çıkarmış oluyorsunuz. Çünkü bu da bir, bu da bir, burada iki yapıyor.
Peki kütle merkezinin değişmemesi için O noktasına göre simetrik noktadan, buranın simetrik noktası neresidir arkadaşlar? Tabii ki de tam burasıdır. Yani sizin tam buradan iki çıkarmanız gerekiyor. Tam buradan iki kim yapar? Söyleyeyim size. Y ve R tam oradan iki yapar. Bu bir. Ama daha var. P ve Z de tam orada iki yapar. P ve Z bu iki. X ve S de bakın gençler dikkat ederseniz tam orada buluşur ve iki yapar. Yani şıklarda X ve S varsa da kabul ederiz. P ve Z varsa da kabul ederiz. Y ve R varsa da kabul ederiz. Bu sorunun üç tane cevabı var. Dolayısıyla iki parça çıkartıldığı zaman biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemdeki cismin türdeş bir telden yapıldığı söyleniyor. Buna göre tel hangi noktadan asılırsa dengede kalır. Arkadaşlar birinci konu anlatım videosunda bahsetmiştik. Eğer bir cisim dengede ise ipin uzantısı kesinlikle kütle merkezinden geçmek zorundadır. Yani biz bu parçaların kütle merkezinin neresi olduğunu bulursak ipin uzantısının da oradan geçme zorunluluğu var. Şimdi burada iki parça var. Ben bu iki parçanın ortasından iki desem, yani şuna ve şuna. Burada da dört tane parça var. Bunların ortasına da tam buradan dört desem. Daha sonra bu dört ve bu iki nerede buluşur desem, kimse bana ortada buluşur demeyecektir. Ne diyecektir? dörde yakın bir yerde. Yani şurada bir yerde buluşur hocam. Tamam. Peki kütle merkezi burası ise senin nereden asman gerekiyor ki bu tel parçası bu şekilde dengede kalsın? Senin bu tel parçasını tam buradan asman gerekiyor ki ipin uzantısı dikkat ederseniz nereden geçer? Kütle merkezinden geçer. Yani bu tel parçası verilen konumda dengede kalır. Çünkü soru bize diyor ki hangi noktadan asılırsa şekildeki gibi dengede kalabilir. Yani bu haliyle dengede kalabilir. Cevap L M arasından asılırsa bu haliyle dengede kalabilir. Yoksa siz bu şekli nereden asarsanız asın bu şekil döner falan ama eninde sonunda dengede kalır zaten. Taralı parçalar çıkartılırsa kütle merkezi nereye kayar? Şimdi gençler ne demiştim size bu konunun ikinci videosunda, yani konu anlatımında? Siz hangi parçayı çıkartırsanız kütle merkezi çıkarttığınız parçanın simetriğine kayar. Yani siz buradan bir parça çıkartırsanız kütle merkezi bu parçanın simetriğine doğru, yani şu tarafa doğru hareket eder. Dolayısıyla sizin buradan ve buradan parçalar çıkartmanız, iki parça olduğu zaman birlikte düşünmek zorundayız demiştim. Yani siz aslında Tam buradan iki çıkartıyorsunuz demektir. Peki buradan iki çıkartıyorsan kütle merkezi nereye kayar? Buranın simetriğine kayar. Buranın simetriği neresi biliyor muyuz? Bakın gençler, gördüğünüz gibi tam üç yönü. Yani siz buradan çıkarttığınız zaman kütle merkezi üç yönünde hareket eder. üç yönünde kayar diyebiliriz. Şekildeki ağırlığı önemsiz çubuk ve makaralar dengede ise çubuğun kütle merkezi nerededir? Şimdi arkadaşlar bizim daha önceden bildiğimiz bir bilgi var. Bir ipin bütün noktalarındaki gerilmeler birbirine eşittir. Yani bu bilgiden dolayı biz şu ipteki gerilmeye eğer T diyorsak bu ipin devamı olan bu ipe de T dememiz gerekiyor. Bu ipe de T dememiz gerekiyor. Bu iki tane ip burada buluştuğu için bu ipe ise iki T dememiz gerekiyor. Yani yukarı çeken bu makara iki T olduğu için, bu makarayı aşağı çeken de buradan bu ip olduğu için bu ipteki gerilmenin iki T olması gerekiyor. Yani bizim bu çubuğumuzu yukarı doğru buradan T ipi çekiyor bir, buradan ise iki T ipi çekiyor. Çünkü dedim ya bu T ve bu T'nin toplamı iki T yaptığı için bu ipteki gerilme iki T'dir. Bu ipteki gerilme ise T'dir. Şimdi tork ve dengeden öğrendiğimiz bilgileri de kullanarak eğer bu ip iki T, bu ip T ise bu çubuğun kütle merkezi nerededir? Burada olamaz bir kere. Çünkü burada olsaydı buna da eşit, buna da eşit pay verirdi. Demek ki buraya daha fazla pay verdiğine göre bunun kütle merkezi burada olabilir mi diye bakıyorum. Eğer burada olursa burası iki, burası ise dört. Yani tam tersini vermesi gerekiyor. Bu tarafa dört, bu tarafa iki. Hatırlarsanız bizim kısa yolumuz vardı. Burası iki, burası dört ise biz onların tam tersini iplere veriyorduk. Yani dörde iki demek zaten bire iki demektir. Yani bu T, bu iki T demektir. Dolayısıyla bu çubuğun kütle merkezi L noktası olmalıdır ki bu çubuk dengede kalsın. Eğer bu çubuk türdeş olsaydı bu çubuğun dengede kalma şansı yoktu. Çünkü türdeş olursa kütlesini buradan gösteririz. O zaman bu ip de bu ip de eşit çıkardı ki bunların eşit olamayacağını, bunun T kadar, bunun ise iki T kadar olması gerektiğini az önce bulduk. Kenar uzunlukları eşit olan kendi içinde türdeş levhalar dengede ise K L M'nin ağırlıkları ne olabilir? Yani nedir sıralaması? Şimdi gençler bu sistemi sağa doğru çevirmeye çalışan, yani şurası bizim destek noktamız. Destek noktamızdan şu şekilde bir hiza aldığımızda, ki bu soruyu bu şekli buradan assaydı da aynısıydı. Yani bu sorunun çözümü değişmez. Alt taraftan destek koysa da aynı çözülür. Üst taraftan assaydı da aynı çözülürdü. Sağa çevirmek isteyenler kimler dediğimde M parçası diyeceğiz. Sola çevirmek isteyenler kimler dediğimde K parçası ve L parçası diyeceğiz. Peki torklarını alalım. K'nın uzaklığının bir bölü iki olduğunu, K çarpı bir bölü iki yani K bölü iki artı L'nin niye artı? Çünkü o da bu tarafa çeviriyor. L'nin uzaklığının da bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Bu ikisinin toplamı sağa doğru çeviren yani M çarpı bir bölü ikiye eşittir. Bölü ikiler giderse K artı L'nin M'ye eşit olacağını söyleyeceğiz. Yani biz bu denklemden şunu söyleyebiliriz. M'nin ağırlığı hem K'dan hem L'den büyüktür kesinlikle. Ancak K ve L'nin ne olduğunu bilemeyiz. Yani K L'ye eşit de olabilir. K L'den büyük de olabilir, küçük de olabilir. Şıklara bakacağız ve ona göre M'nin hepsinden büyük olduğu zaten bir tane şık olacak. Emin olun. O şık sorumuzun cevabı olacaktır. Büyük daireden çıkartılan parçalar üst üste yapıştırılarak L noktasına ekleniyor. Oluşan şeklin kütle merkezi L noktasına uzaklığı. Şimdi arkadaşlar yine ben size koordinat sistemiyle çözmenizi öneriyorum. Ancak bu soru koordinat sistemini kullanmadan da çözülebilir. Şimdi şu şekil, yani yarıçapı iki R olan bir şekil. Bu şeklin ağırlığı ne kadardır? Pi çarpı iki R'nin karesidir. Yani dört pi r karedir. Şimdi biz bu şeklin hiçbir yeri çıkartılmamış olsaydı tamamına ne diyecektik? Tamamına dört pi r kare. Ama buradan çıkartılan parçanın pi r kare, pi r kare kadar olduğu belli. Buradan da pi r kare çıkmış. Yani bu bütün şekilden ne kadar çıkmış? iki pi r kare çıkmış. E tamamı zaten dört pi r kareydi. O zaman iki pi r kare kaldı. Yani arkadaşlar şu değişik görünen şeklin, şu hilal gibi görünen şeklin ağırlığı ne kadarmış? dört pi r kareden iki pi r karesi çıktığı için iki pi r kare kadardır. Yani bu şeklin kütle merkezi tam ortadadır ve kütlesi iki pi r karedir. Çünkü dörttü, ikisi çıktı. Buraya da üst üste konulduğu için, her biri pi r kare olduğu için toplamda iki pi r kare yapar. Ve bunlar nerede buluşur? E bu da iki pi r kare, bu da iki pi r kare. Tabii ki de tam ortada buluşur. bir, iki, üç. Ortası ne? bir buçuk. Yani şurasıdır. Dolayısıyla bunlar tam burada dört pi r kare olarak buluşur. Yani kütle merkezinin L'ye uzaklığı dediği için şurasıdır. E burası da yarımdır. Yani sorunun cevabı R bölü iki olarak bulunur. Yarıçapı üç R olan türdeş levhadan A B C üçgeni şekildeki gibi çıkartılıp atılıyor. Buna göre oluşan yeni şeklin kütle merkezi ilk duruma göre kaç R yer değiştirir? Parça çıkartma var. Dolayısıyla burada koordinat sistemi yöntemini uygulayabiliriz. Şimdi kütle merkezi ilk duruma göre ne kadar yer değiştirir dediği için ilk durum olan O noktasını ben koordinat sisteminin merkezi olarak kabul ediyorum. Yani şuraya bir koordinat sistemi çizeceğiz ve merkezi tam O noktası olacak. Şimdi bu yöntemi hatırlayın. Eklenen parçalar aşağı doğru gösteriliyordu. Çıkartılan parçalar yukarı doğru gösteriliyordu. Ekleme ve çıkartma olmadan önceki hali de gösteriliyordu.
Yani biz buradan üçgen şeklindeki parçayı çıkartmasaydık bu şeklin, yani üç R olan şeklin kütlesi tam buradan gösterilecekti ve kaç olarak gösterilecekti? Pi üç R'nin karesi. Pi yerine üç yazarız. üç R'nin karesi de dokuz R kare yapar. Yani dokuz kere üçten yirmi yedi R kare olarak gösterecektik. Dolayısıyla ben buraya yirmi yedi R kare diyorum. Bu ekleme olmadan, çıkartma olmadan önceki halini göstermen gerekiyor. Daha sonra üçgenin ağırlık merkezi biliyorsunuz ikiye bir oranı var. Yani tam şuradadır. Bu parça eklenseydi aşağı doğru gösteriliyordu ama çıkartıldığı için yukarı doğru gösteriliyor ve eksi alınıyor. Peki bu parçanın ağırlığı kaçtır? E, taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Tabanı dikkat ederseniz buradan buraya kadar yani altı R. Yüksekliği burası yani üç R ama bölü iki var. altı kere üç on sekiz, yarısı dokuz. dokuz R kare. Eksi dokuz R kare diyoruz. İsterseniz artık buna yirmi yedi M, buna da dokuz M diyebilirsiniz. Soru bitti. Şimdi kütle merkezinin x koordinatını buluyorum. Zaten olaylar x ekseninde gerçekleşiyor. yirmi yedi çarpı sıfır diyeceğiz. Eksi, çünkü bu parça çıkartılan bir parça. dokuz M çarpı uzaklık yerine ne yazacağız? Burası R kadar. Orijinin sağında olduğu için R yazıyoruz. Başka bir şey var mı? Yok. Peki kütleye geliyorum. yirmi yedi M diyorum. Eksi dokuz M diyorum. Eklenmediği için tekrar artı bir şey yazmıyorum. Bu gitti. Eksi dokuz M R bölü yirmi yediden dokuz çıkartırsak on sekiz M kalır. Bunlar gider. dokuz bölü on sekizden eksi R bölü iki. Eksi demek yani kütle merkezi sola kayacak. Orijinin soluna kayacak. Peki ne kadar? R bölü iki kadar kayacak. Yani şurada olacak kütle merkezi. Geldik bu soruya. Arkadaşlar yine koordinat sistemini iyice geliştirmek için yapmış olduğumuz, yani koymuş olduğumuz örnekler. Şimdi diyor ki bu parça buradan kesiliyor, yan tarafa ekleniyor. Kütle merkezine kadar yer değiştirir. Hemen arkadaşlar artık öğrendiğimizi düşünüyorum. O noktasını orijin yapıyoruz. Şu şekilde bir koordinat sistemi çiziyoruz. Sırayla yapalım. bir. Ekleme ve çıkartma olmadan önceki ağırlığı göster. Ekleme ve çıkartma olmadan önce burada bir kocaman bir daire vardı. Çıkartılan parçaları yukarı göster, eksi al. Eklenen parçaları aşağı göster, artı al. Buna artı m diyorum, pi r kare olduğu için. Buna eksi m diyorum, pi r kare olduğu için. Buna da artı dört m diyorum. Çünkü bu dört pi r kare yapıyor büyük daire. Yani en önemli nokta burası. Ekleme çıkartma olmadan önceki halini yazacaksın. Şimdi gelelim artık kütle merkezinin x koordinatını hesaplamaya. Burası dört m çarpı sıfır orijin üzerinde. Eksi m çarpı r kadar. Bakın burası. Artı m çarpı ne kadar uzaklıkta? üç r kadar.
Ve toplam kütleyi yazıyoruz. dört M eksi M artı M. Yani ne varsa kütle adına yazıyorsunuz. Bunlar gidiyor. Bu sıfırla gitti. Eksi M R, üç M R, e, buradan iki M R kalıyor. Bölü dört M. Dolayısıyla bunlar da gittiği zaman R bölü iki. Yani sorumuzun cevabı yine bir bölü iki olarak bulundu. Geldik bu soruya. Şimdi burada bana diyor ki öz kütleleri D ve iki D olan türdeş levhaların kütle merkezlerinin O noktasına uzaklığı nedir? Şimdi O noktasına uzaklığı dediği için ben kütle merkezimi yine, yani koordinat sistemindeki kütle merkezimin orijinini O noktasına göre ayarlıyorum. Peki şimdi kütleleri göstermeye başlayalım. Buradan bir kütle var, gösteriyoruz. Buradan bir kütle var, gösteriyoruz. Şimdi bu pi r kare. Pi çarpı üç R'nin karesinden dokuz R kare. Bu ise pi r kare. Ancak farklı maddeler olduğunda öz kütleyle de çarpılması gerektiğini sizlere anlatmıştım. Yani dokuz pi r kareyi D ile çarpıyorsunuz. dokuz pi r kare D oluyor. Bu ise pi r kare iki D oluyor. O zaman ben buna iki M diyebilirim kütle olarak. Buna ise ben dokuz M diyebilirim. Artık soru bitti. Kütle merkezinin x'i diyorsun. Hemen dokuz M çarpı sıfır, orası orijin, artı iki M çarpı kaç diyorsun? Bakıyorsun üç R, R daha orijine uzaklığı. Burası orijindi. dört R. Bölü toplam kütle, yani dokuz M artı iki M. Burası gider. Burası iki kere dörtten sekiz M R yapar. Bölü on bir M. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cevap sekiz bölü on bir R olarak bulunuyor. Gerçekten bu yöntem çok pratik bir yöntem. Türdeş bir tel şekildeki gibi bükülüyor. Düşey düzlemdeki telin verilen konumda dengede kalması için, yani böyle dengede kalması için nereden asılmalıdır? Gençler bu şeklin kütle merkezini bulursak nereden asılması gerektiğini de anlarız. Bakın şuradaki dört parçanın kütle merkezi tam T noktasında ve dört M olarak yazılabilir. Artık bu yok, bu yok, bu yok, bu yok. Bunları yazdım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı tane parçanın kütle merkezi tam ortasında olması gerekir mantığıyla tam şurada değil midir? Ve ben buraya altı M yazarım. Peki şimdi soruyorum. altı ve dört nerede buluşur? Şimdi acaba Z'de mi buluşur diye düşünelim. Z'de buluşuyor mu diye bakıyorum. dört kere bir, hani Z noktasının uzaklığı dört. altı kere bir buçuk, altı kere bir buçuk ne yapar? dokuz yapar. Yani eşit değil. O zaman ben biraz daha altıya doğru gelmem lazım. Çünkü bu taraf çok fazla çıktı. Ben biraz daha altıya doğru gelmek için ne diyorum? Ya acaba Y noktası mı diyorum? Buradan asarsam olur mu diye bakıyorum.
dört kere iki, hani eğer buradan asarsak sekiz yapıyor. altı kere yarım üç yapıyor. Bu sefer de sağ taraf çok çıktı. İşte arkadaşlar bir sağ taraf bir sol taraf çok çıkıyorsa demek ki siz o noktayı geçiyorsunuz. Yani Y'den astığınızda bir taraf kazanıyorsa, Z'den astığınızda da öbür taraf kazanıyorsa demek ki bu aradan asılması gerekiyor. Yani sorumuzun cevabı Y Z arasından asılırsa bu şekil verilen konumda dengede kalır. Türdeş bir levhadan şekildeki cisim yapılıyor. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre cismin ağırlık merkezi nerededir? Arkadaşlar size birden fazla şekil verilmişse ve kütle merkezi soruluyorsa bu şekilleri anlamlı parçalara bölmek zorundasın. Mesela ben burada eğer şuradan şöyle bir çizik çekersem bu şekli ben bir üçgen bir de dikdörtgen anlamlı iki parça haline getiriyorum. Peki arkadaşlar üçgen olan şeklin ağırlık merkezi nerededir? ikiye bir, yani tam buradadır. Peki kaçtır? Hesap yapacağız. Üçgenin ağırlığı taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunuyor. Tabanı bakıyorum altı, yüksekliği üç, altı kere üç on sekiz ama yarısı dokuz. O zaman ben buradan dokuz m'lik bir cisim varmış gibi düşünüyorum. Kalıyor dikdörtgen. E, tabanı iki, yüksekliği dört. E, iki kere dörtten sekiz yapıyor. Yani dikdörtgenin kütlesini de buradan ve sekiz M olarak gösteriyorsunuz ve soru bitiyor. Şimdi dokuz ve sekiz nerede buluşur desem? E, ortada mı buluşur? Hayır. Kime yakın olur? dokuza. Yani şurada bir yerde olur. Yani sorumuzun cevabı L M arası. Dediğim gibi tam noktasını bulmanıza gerek yok. Aralığını bile bulsak yeterli. Özdeş küplerden oluşturulmuş sistemde hangileri dengede kalır? Yöntemimiz neydi? Bu şekil devrilirse ne tarafa devrilir diye önce soruyorum. Sağa doğru devrilebilir diyorum değil mi? O zaman ayaklarının sağ noktasından onu asıyorduk. Yani bakıyorum nereden asmam gerektiği anlaşılıyor. Ben bu şekli tam şuradan asmam gerekiyor. Doğru mu? Ve kontrol ediyorum. Gerçekten sağ taraf kazanıyor mu kazanmıyor mu? Eğer sağ tarafa devrilir şüphesi, yani sağ taraf kazanıyorsa gerçekten devriliyor. Buraya bir, buraya üç diyoruz. Buraya da bir. bir, iki, üç, dört. Bu taraf dört. Bu tarafa bakıyorum bir, iki. üç de burada var beş. Evet, korktuğumuz başımıza geldi. Yani sağa devrilir dedik ve devrildi. O zaman bu şekilde dengede kalamaz. Geldik bu şekle. Baktığımızda sağa devrilme şüphesi olduğunu görüyoruz. Tam şuradan asmamız gerekiyor. Nedenini artık bildiğinizi düşünüyorum. Ayaklarının son hizasından asıyoruz. Burası bir, burası üç. Yani sağa çevirenler dört yapıyor. Sola çevirenler bir, iki, üç yapıyor. Yani arkadaşlar yine sağa devrilebilir dedik ve gerçekten sağ taraf kazandı. O zaman bu da dengede kalamaz. Ancak burada bir tane daha kare olsaydı o zaman burası da dört, burası da dört olurdu, dengede kalırdı. Buraya geldiğimizde ise bu şekil devrilirse sağa devrilir şüphesi var. O zaman yine şuradan asıyoruz.
bir, üç, bir, üç. Şimdi bir, bir daha iki, üç de buradan geliyor beş. Bu tarafa geliyorum bir, iki, üç, üç de buradan altı. Yani bu tarafa devrilen altı, bu tarafa devrilen beş. Ancak biz bunun sağa doğru devrilme şüphesindeydik. Yani sola doğru devrilir zaten hiç demedik. Dolayısıyla sola de-, sol kazandı diye sola devrilir demiyoruz. Sağa doğru devrilme şüphesi içindeydik. Sağ taraf kazansaydı devrilir diyecektik. Sağ tarafın kazanamadığı hiçbir sonuç devrilir diyemeyiz. Yani dengede kalır diyeceğiz. Dolayısıyla bu sistem dengede kalır. Yani sorumuzun cevabı yalnız üç dengede kalır. Dengede kalması için illaki sağ taraf sol tarafa eşit olması gerekmiyor. Devrilir dediğimiz taraf kazanmadığı sürece dengede kalıyor. Umarım açıklayabilmişimdir. Bazen kısa yol vereyim derken bazı öğrencilerime göre daha karıştırıcı şeyler söylemiş olabiliyorum. Yani ondan da biraz çekiniyorum ama bence gerçekten güzel bir yöntem. Türdeş çubuğun bir ucundan iki bölmesi kendi üzerine katlanırsa kütle merkezi ne kadar yer değiştirir? Şimdi ne kadar yer değiştirir dediği anda ilk noktasını işaretliyorum. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Yani dört buçuk, iki, dört buçuk. Bu şeklin ilk noktası kütle merkezi burasıydı. O zaman ben burayı orijin haline getireceğim. Bakın. Yani benim koordinat sistemimin merkezi haline orayı getireceğim. Buradaki amacımız ne? Bulduğumuz şeyin direkt cevap olması. Yani ekstradan işte bir şeyden bir şeyi çıkartmak zorunda kalmayalım. Eğer ilk kütle merkezini işaretleyip orayı koordinat sistemimizin merkezi haline getirirsek bulduğumuz sonuç direkt cevaptır. Direkt. O yüzden zaten böyle yapıyorum. Şimdi iki bölmesi kendi üzerine katlanırsa bakın bu bölme gitti. Bu bölme de gitti. Çünkü onlar bunun üzerine katlandı. Artık buralar çift katlı. Bakın bura ve bura çift katlı. Artık şuradaki kareler yok. Yani bunları unutun. Şimdi burası çift katlı olduğu için bunların ağırlığı tam buradan kaçtır? Çift katlı oldukları için dörttür. Çünkü iki tane zaten vardı. iki tane de üstüne katladık dört. Peki burada bir, iki, üç, dört, beş tane daha kare var. Bu beş tane karenin kütle merkezi tam ortadan ve beştir. Bakalım bir, iki buçuk. Yani şuradandır aşağı doğru ve beştir. İşte şimdi artık soru bitti. Ne diyoruz? Kütle merkezinin x koordinatını hesaplayalım bakalım diyoruz. Evet, dört çarpı, dikkat ederseniz orijinin sol tarafı olduğu için eksi alınması gerekiyor. Yani yarım bir daha bir buçuk. dört çarpı eksi yönde üç bölü iki x mesafesi var. Artı beş çarpı diyorum. Orijinin sağ tarafında bakın yarım bir buçuk yaptı. Yarım daha iki yaptı. Yani iki x. Uzaklıklara çünkü x demişiz.
Bölü toplam kütle. dört, beş daha toplam kütle dokuz. Şimdi burası dört kere üç on iki yapar. Yarısı altı. Yani eksi altı x artı beş kere iki on x bölü dokuz. ondan altı çık dört kalır. Yani bu sorunun cevabı dört bölü dokuz x'tir. Arkadaşlar hangi yöntemle yaparsanız yapın sorunun cevabını dört bölü dokuz bulacaksınız. Bana kalırsa en kolay yöntem koordinat sistemi yöntemi. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.